Kıyafetini demiş ki niye sen buruşuk buruşuk giydin dedi. Ondan sonra da demiş ki
Aceleyle gel.
Ha?
Aceleyle aşağı mı indim, masaya mı demiş?
Evet. Sonra da ondan sonra yemeğini yedi. Diğer sayfaya geçiyorum. Sonra Alp odasındaki bütün eşyaları, bazı şeyleri kırışık kırışık, ondan sonra battaniyesi yerde, ondan sonra çorapları her yeri yerde. Sonra da Alp uyuyakalmış. Ondan sonra da Alp'e geçtik.
Rüyasında
Rüyasında ben pantolonum, benim fermuarımı yırttı. Bir de dizdekimi şeyimi yırttı. Ondan sonra da bundayız. Sonra da benim de düğmelerimi çıkardı. Sonra da koptu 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 koptu. Sonra da ben pis pis mi duracağım kokulu kokulu çoraplar. Tabii ki de bu Alp çok kötü bir Alp çocuk. Sonra da çantası diyormuş ki çocuklar Alp ben beslen bir şey alıyor teneffüste üzerime koyuyor, sığmazsa da ayaklarıyla basıyor. Sonra da kalemliğini bir şey alıyor teneffüste üzerime koyuyor, sığmazsa da ayaklarıyla basıyor. Sonra da kalemliğini fermuarını çiziyor ve üstünü de fermuarını da boyuyor. Sonra da aldığı çöpleri geliyor, kalemliğimin şeyini atıyor içine.
hep şikayet ediyorlarmış.
Evet. Ondan sonra
Bunları duymuş mu?
evet. Sonra da Alp'in şapkası yırtıkmış. Ondan sonra da üstündeki şey çıkmış. Koparmış. Ondan sonra da Alp şaşırarak, bakın şaşırarak böyle böyle yüzle karşılaşmış.
Ne demiş şapka?
Benim üstümdeki şeyi niye kopardın demiş. Ondan sonra
Bırakıp
bırakıp gitmiş. Sonra çantası demiş ki
çantayı arkadaşlar toplanalım gidelim Alp'i terk edelim mi demiş.
Alp'i terk edelim ve bu sonsuza dek anlayana kadar biz gidelim buradan demiş.
Alp de ne olmuş sonra? Duymuş bunları.
Sonra duymuş, demiş ki kitap Kitap
Üzülmüş. Ne olmuş sonra? Duymuş bunları.
sonra duymuş. Demiş ki
Üzülmüş.
kitap demiş ki bunda gerçekten çantanın gibi dediği gibi kaybedelim. Onu eşyasız bırakalım. Ondan sonra da benim yırtık şeyimi bozmuş. Sonra da buradayız. Sonra da
Atkısı
atkısı şeyine dolaşmış. Koluna, örtüsü de böyle yapmış. Böyle. Ondan sonra
uyandığında ne sanmış?
uyandığında Yura sanmış. Örtüsü de çarşafı da şöyle koluna sarılmış.
Çarşaf.
Ondan sonra da
Kalkıp
kalkıp odasına bakmış. Derli topluymuş. Sonra da
hayır, odası dağınık, kendi toplamış değil mi? Nasıl toplamış?
evet bir dakika. Şunları yapmış.
Dolabını katlamış.
Katlamış, koymuş eşyalarını, okul kirli şeyleri de atmış kirli sepetine.
Kirli. Nereye?
Sonra da çekmeceleri düzenli, sonra da annesi görsün diye böyle dolaplarını açmış ve çağırmış.
Çekmeceleri düzenli. Annesini çağırmış.
Sonra da annesi görsün diye böyle dolaplarını açmış ve çağırmış.
Annesini çağırmış. Annesine ne vermiş? Ha, evet.
Buradayız.
Neyi?
Defteri yırtık. O yüzden şöyle kaplamış, cımbız yapmış, cımbız koymuş.
Kap. Ataçla
Atajla. Ondan sonra da güzel güzel koymuş. Sonra da çantasını ıslak mendille silmiş, silmiş, silmiş. Ondan sonra çıkmış.
temizlemiş.
Temizlemiş. Sonra annesi bir bakmış şaşırmış. Anne yırtık şeylerimi dikebilir misin canım anneciğim demiş. Ondan sonra da
Annesi çok memnun kalmış değil mi? Mutlu olmuş.
evet mutlu olmuş ve arka sayfadayız. Sen niye dolabını açtın demiş. Sen gör diye açtım demiş.
Evet. Sonra babası da çok memnun kalmış arkadaşlarının
Ve anne şapkamı da unuttum. Bana dikebilir misin aynı şekilde
düğmesini demiş.
düğmesini D, B, E, B.
Evet.
Evet. Buradayız. Ondan sonra A, An,
Annesi tamir edilecek eşyaları almış.
almış.
Almış. Sonra da çantasını ıslak mendille silmiş, silmiş, silmiş. Ondan sonra çıkmış.
Temizlemiş.
Temizlemiş. Sonra annesi bir bakmış şaşırmış. Anne yırtık şeylerimi dikebilir misin canım anneciğim demiş. Ondan sonra da
annesi çok memnun kalmış değil mi?
Evet.
Mutlu olmuş.
Mutlu olmuş ve arka sayfadayız. Sen niye dolabını açtın demiş. Sen gör diye açtım demiş.
Evet. Sonra babası da çok memnun kalmış arkadaşlarına.
Ve anne şapkamı da unuttum. Bana dikebilir misin aynı şekilde
düğmesini demiş.
Düğmesini D, B, E, B.
Evet.
Evet. Buradayız. Ondan sonra
Annesi tamir edilecek eşyaları almış.
Almış. Almış.
Artık derli toplu
olmuş. Burada şöyle.
Artık
eşyalarını topluyormuş ve güzel güzel bir baştan şuradan okuyayım. Arkadaşlar.
Tamam. Teşekkür ederiz. İnşallah öğretmenim beğenir.
Evet. Canım öğretmenim benim. Serpil güzel öğretmenim.
Başla.
Alp odasını hiç toplamıyormuş. Ondan sonra da Alp annesi kızıyormuş. Bunlar ne? Dağınık dağınık mı olacak demiş annesi ve Alp şaşırmış şaşırmış bakıyor.
Sonra
da Alp odasını bırakarak arkadaşlarıyla oynamaya çıkmış. Sonra da odası dağınık bırakmış. Ondan sonra da kapıdan bakıyormuş. Ondan sonra zil çalmış, duymuş. Sonra da dur bir dakika biraz düşüneyim. Babası gelmiş. Demiş ki arkadaşlarına iyi akşamlar arkadaşlarım. Sonra da zil çalmış. Bir bakmış Alp'in babası gelmiş. Sonra da çıtır yerinden almış yemiş. Çıtır yerleri çok güzel oluyormuş.
Hı hı. Sonra akşam yemeği için.
Ondan sonra da Alp odasını annesi çağırmış yemeğe. Ondan sonra da sadece bir tane mor şey bulmuş kırışık kırışık. Ondan sonra da annesi çağırmış. Sonra da kıyafetini demiş ki